Bu arka planda gördüğünüz makine Gebze'mize kazandırılan şu an bu sektör içerisindeki en büyük kapsamlı iş makinelerinden birisi. Köylerimizde şu an şuylandırması biten bölgelerde biz inşallah bu yaz sezonunda 200 kilometrelik ham toprak yol açacağız. Ham yol açacağız. Yani imar çalışmalarının tamamlandığı bölgelerde biz bu çalışmayı başlatıp ham yolları açacağız ve Gebze'nin ulaşım sorununa dönük bir hamlemizi daha hayata geçirmiş olacağız. Bu iş makinesi Gebze'mize inşallah kolaylıkla bu çalışmaları yürüteceğimiz bir eleman parça olacak. Dolayısıyla biz hayırlı uğurlu olması dileğiyle Rabbim kazasız belasız çalışmak nasip etsin duamızla yola koyuyoruz.